Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Görmedin mi ki Allah bulutları dilediği yere sevk eder. Sonra onları birleştirir ve üst üste yığar. Sonra da onun arasından yağmur tanelerinin süzüldüğünü görürsün. Gökteki dağ gibi bulutlardan Allah dolu taneleri indirir ki onu dilediğine isabet ettirir. Dilediğinden de onu uzak tutar. Şimşeğin parıltısı ise neredeyse gözleri alıverir. Allah geceyi ve gündüzü birbirine çevirir. Şüphesiz ki bunda gören gözler için bir ibret vardır. Allah hareket eden her canlıyı bir çeşit sudan yaratmıştır. Onlardan kimi karnı üstünde sürünür, kimi iki ayak üstünde yürür, kimi dört ayak üstünde yürür. Allah dilediğine dilediği şekilde yaratır. Allah'ın kudreti muhakkak ki her şeye yeter. Nur Suresi kırk üç kırk beş. Sadakallahul azim. İşte şu ayet mucizat-ı rububiyetin, Allah'ın terbiye ediciliğinin mucizeliğini en mühimlerinden ve hazine-i rahmetin en acip perdesi olan bulutların teşkilatında yağmur yağdırmaktaki tasarrufatı acibeyi, acip tasarrufu beyan ederken güya bulutun eczaları cevvi havada dağılıp saklandığı vakit istirahate giden nefarat misüllü, istirahate giden askerler gibi bir boru sesiyle toplandığı gibi emri ilahi ile ilahi emir ile toplanır. Bulut teşkil eder. Sonra küçük küçük taifeler bir ordu teşkil eder gibi o parça parça bulutları telif edip kıyamette seyyar dağlar cesamet ve şeklinde ve rutubet ve beyazlık cihetinde kar ve dolu keyfiyetinde olan o sehap parçalarından ab-ı hayatı, hayat suyunu bütün zihayatlara, hayat sahiplerine gönderiyor. Fakat o göndermekte bir irade, bir kast görünüyor. Hacata, ihtiyaca göre geliyor. Demek gönderiliyor. Cev, berrak, safi, hiçbir şey yokken bir mahşer-i acayip gibi davari parçalar kendi kendine toplanmıyor. Belki zihayatı tanıyan birisidir ki gönderiyor. İşte şu mesafe-i maneviyede kadir, alim, mutasarrıf, müdebbir, mürebbi, muğis, muhyi gibi esmaların matlaları görünüyor.